Gelişiyle güldüren, kalbe huzur dolduran, kalpleri hislendiren.
Sahur deyince aklıma yani gece uykudan uyanıp oturuyoruz, ailecek kahvaltımızı ediyoruz.
Sahur deyince neler söylemek istersin?
Şöyle yaparsak?
Neler geliyor aklına?
Peki böyle yaparsak?
Sahur uykusuzluk geliyor benim aklıma.
Peki ya böyle yaparsak?
Ama olsun ya, zahmetin sonunda ne var?
Yani, tabii tabii.
Kelebek mi?
Rahmet var.
Peki biraz daha.
Aynen doğru söylüyorsun.
Yani Ramazan geliyor, başka gece uyanmak geliyor. Teheccüd namazı geliyor. Ben mesela sahura kalktığımda ilk önce teheccüd namazını kılıp sonra sahura başlıyorum.
Ayı demek bu Ramazan geldi Ramazan. Ramazan geldi Ramazan. Mübarek olsun Ramazan size, mübarek olsun Ramazan bize, bayram olsun tüm herkese. Ramazan geldi Ramazan.